Genelde Ahmet Hakan'ı AKP'ye desteğiyle biliyoruz. Ancak bu kez yayınlanan bir genelgeyi eleştirmiş. Hürriyet Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Hakan, resmi gazetede yayınlanan tasarruf tedbirleri genelgesindeki bir ifadeye takmış kafayı. Kamu kurum ve kuruluşlarının basını izleme ile ilgili birimleri ve kütüphane, dokümantasyon merkezleri hariç hiçbir şekilde günlük gazete alımı yapılmayacak, görev alanı ile ilgili olmayan yayınlara abone olunmayacak kararı. Böyle bir genelge yayınlanmış. Tasarruf deyince akla gazete mi geliyor diye soruyor Ahmet Hakan. Tasarruf genelgesine göre kamunun gazete alımına sonsuz sınırlamalar getirilmiş diyor ve şöyle tepki gösteriyor. Kafamda bazı sorular var diyor. Bir, fiyatı pek bir yekun tutmayan gazetelerden başka tasarruf edecek ürün mü kalmadı? 2. Gazeteleri iyice öldürüp ortamın tamamen sosyal medyaya kalması falan mı isteniyor diyor. Böyle Ahmet Hakan tepki göstermiş. Hürriyet gazetesini kendisi genel yayın yönetmeni biliyorsunuz. Açıkçası ben gazete almıyorum. Siz alıyor musunuz? Alıyorum diyenler yazabilir. Türkiye'de yaşıyor olsaydım da alacağım belli başlı gazeteler olurdu. Bunlardan birisi kuşkusuz Sözcü gazetesi olurdu. Bir tanesi de muhtemelen Sabah gazetesi olurdu. Neden? Çünkü Sabah gazetesi farklı bir bakış açısıyla haberleri yansıtıyor. Sözcü gazetesi de farklı bir bakış açısıyla. Biri ne yazmış, biri ne yazmış diye alır okurdum. Bunun haricindeki gazetelerin tamamı zaten birbirinin aynısı değil mi? Bugün Hürriyet bir manşet atıyor, bir bakıyoruz Sabah aynısını atmış, Milliyet aynısını atmış, başka biri aynısını atmış, birbirinin aynısı olan gazeteler. Şu an cereyan eden, gerçekleşen bir olayı gazeteler bize ertesi gün sunuyor. Bugün sunmuyor. İnternet sitelerinden, haber sitelerinden, sosyal medya ortamından gelişmeleri takip edebiliyoruz kolay bir şekilde. Ben bugünün sıcak gündemini, sıcak gelişmesini yarın böyle bir devirde, böyle bir teknoloji devrinde niye okumak için gazete alayım ki? Gazeteler artık kendi kendine zaten ölme noktasına gelmiş durumda. 5 sene sonra, 10 sene sonra gazeteler belki de eskisi gibi haftalık çıkacak veya aylık çıkacak. Dergi formatına bürünecek belki de gazeteler. Çünkü bütün sıcak gelişmeleri internet ortamında zaten kolay bir şekilde öğreniyoruz. Ahmet Hakan niye sinirleniyor, niye kızıyor tasarruf tedbirleri kapsamında gazetelere abone olunmasın diye bir genelge yayınlandı diye. Çünkü ucu bu sefer kendilerine dokunuyor. EYT konusunda yazsana sen. Emekli yaşa takılanların problemiyle ilgili bir yazı yaz, eleştir.
KYK borcunu ödeyemeyen gençlerle ilgili bir yazı yaz. İşsizlik problemi yaşayan gençlerle ilgili yazı yaz. Emekli maaşları ile ilgili yazı yaz. Bak elektriğe, doğalgaza patır patır zamlar geldi. Bunlarla ilgili yazı yaz. Yok. Ahmet Bey kendisini ilgilendiren, kendi gazetesini ilgilendiren bir konu olunca eleştirebiliyor. Ama başka konularda çıt yok. Görmedim, duymadım. Yazdığı yazılara bir bakın ya, toplumsal meselelerle ilgili ne yazıyorsun sen? Veya ben mi görmüyorum? Girip bakıyorum. Takip ediyorum. Hürriyet Gazetesi'nin internet sitesinde senin yazılarını okuyorum. Gazeteyi almaya ne gerek var? Ama dedik ya, işin ucu kendilerine dokununca böyle eleştirirler.